Selam arkadaşlar, Payday üçün üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Yine Deniz'le birlikte soygun yapacağız bu sefer. Koyumcu soyacağız.
There it is.
Ahmet kardeşim, Ahmet kardeşim iyi bilir.
Ashton Fine. Mask up straight away or go in silently.
Keşke o da burada olsaydı ama ee, biraz fazla kart çalmamız gerekiyor.
Your call.
Ben telefona sızdım.
Telefona sızmamız gerekiyor. Biraz uzun iş. Polis abinin arkasında bir kart var mı? Yok. Kaç.
V I P'ye girelim mi?
Aa!
Oradan zıplayamıyorsun. Oraya çöm.
Aa!
Maskesiz zıplanmıyor. Çöm oraya.
Geldi.
Amca girince.
Tamam. Aya sıçtık. Ben yokum.
Yo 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 oraya gelmiyor, gelmiyor.
Bunu ne yapıyoruz? Bu içeri giriyor mu? Bunu göster.
İçeri giriyor, evet, içeri giriyor.
Ee, göstersene bana.
Bakayım abiyi görebileceğim bir konuma geleyim.
Ben niye oraya atladım ya? Tamam. Bekliyorum. Çıkıp vuruyor mu ya? Sen kart.
Şurada da kamera var. Vurma vurma. Haklarımızı bitirmeyelim.
E tamam, ben ne yap ne, ne yapacağım burada?
Ashton Fine's owners are very serious about security. They've got no less than four security companies on retainer.
Tamam, amca içeri girdi. Koş şuraya saklan. Şuraya saklan koşup.
Ay ay ay. Ay ay ay.
Tamam, ben sana kapıyı açacağım şimdi. Kamera dönsün öteye.
Evet, kamera şu an
I see a camera. Hey!
bozuk matkap.
Piece of shit drill!
Açıyorum.
Aç bana kapıyı, koşarak geleyim.
Topuk. Gel.
Aman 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 aman. Dur ya.
Yo yo yo, kimse hiçbir şey görmedi.
Ya öncelikle hayır, V I P'den önce öncelikle şu perdeleri bir çekelim.
V I P'ye girebiliriz şu an, gel.
Burada yaşanacakları
Guards and cameras everywhere.
Görmesinler.
dışarıdan görmesinler. Siz de ses etmeyin. Niye bu perdeler kapanıyor demeyin.
Gel götüme, V I P'ye giriyoruz. Gel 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 gel.
That one's the manager.
Aç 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 aç.
We may need her to do us a favor.
Menajer görmedi. Ha, menajer burada.
Best to keep tabs on her.
Allah, hayır hayır, bir şey yapmıyoruz, bir şey yap.
Excuse me değil, yok öyle bir şey.
Watch it around those display cases. If you touch them, it'll set off the alarm.
Aman aman aman.
O ünlem ne? Görev.
Tamam.
See if you can disable it from the basement.
Tamam, menajeri arayacağız birazdan.
Ah.
Hiçbir şeye dokunma. Kamera var.
Ka ka
Watch the camera.
Hala.
ah kamera.
Bir saniye, öpeceğim o kamerayı.
Okay, let's go.
Maskemi taktım.
Hadi let's go, başlasın hadi. Burada da bak kamera, onu da al. Aldın mı?
Aldım.
Dört tane telsiz hakkımız var. Temiz bir işçilik olacak. Bura nere? Aa, mene menajeri çağırayım.
Gir gir gir. Müdürün odasına sızdık bile ya. Menajeri nasıl çağırıyorsun?
Ee, şimdi değil galiba. Biraz abi her şeye girdik, soktuk, çıkardık. Kahve makinesi, espresso. Burası ne?
Tamam.
Tuvalet, can var, bir şey yok.
Burada, burada telefon var. Buna sızsana, gel.
Aa, şu şu ablayı şey yapsana bir. Telefona mı sızalım?
Gel telefona sız, gel. Şurada.
Bunu kim burada unuttu acaba?
Merhaba ablacığım. Senin burada ne işin var? Ses etme. Ses etme, gel şöyle yat bakayım.
Hepsi geçecek, hepsi geçecek. Aa. Burada ne var?
Ah mah da deme. Sus.
Pardon, pardon.
Şifre doksan otuz sekiz.
Tamam gel aşağı sızalım direkt.
Hadi gel. Burayı, bura aç, burayı da açmamız lazım galiba.
Allah!
Guard over there.
Polis!
Polis müsün lan? Geliyor mu? Gel gel içeri gel.
Girdiğim gibi aşağıdaydı.
İçeri gel. Al onu, al al.
Görmedi lan.
Abim.
Yanımdan geçti. Siktir et gel.
Devam, boş ver başla.
Kapa kapıyı kapa.
Gel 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 gel. Ee, altmış otuz neydi?
Şifre neydi?
<laughs>
Neydi evet.
Neydi? Ben söyledim, sana söyledim.
Eksin ya.
A doksan sekiz on yedi.
doksan otuz sekiz.
doksan otuz sekiz.
otuz sekiz.
Bu o değil be. Abi bir dakika, ben yazmıyormuşum ki ya. F'e basmadım.
Hayır vallahi bu o değil. Bir saniye bu o değil.
Yazdın mı sen?
Yo parmak izleri eşleşmiyor.
Ee, dışarıda var mı?
Dışarıda yok ya, mutfakta vardı. O abiyi öpsek ablacım yani ama
Allah! Arama lan polisi, arama.
ama yani.
Hayır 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 hayır.
Yo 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 yo.
Really, control.
Evet evet evet.
I think this is a pretty shitty system. What if I call you when I need something?
Burada ne var? Tamam.
Otherwise, just leave me the fuck alone.
Menajer, menajeri buraya açtıracağız.
Tamam şu cesedi de ablanın yanına bıraktım. Umarım kimsenin çişi gelmez.
Hmm, burada şifre var mı?
Aa doksan otuz sekiz diyor cidden. Neden olmadı?
O başka yerin olabilir.
Tamam tamam o zaman o zaman
Ya pardon. Bir şey yok, bir şey yok. doksan. Ne geliyor? Bir şey geliyor Deniz. Ne yaptın?
gelmiyor gelmiyor. Şşş. Allah Allah.
Yani ne?
E peki oranın şifresini biz kimden nereden öğreneceğiz? Ablayı getirelim. Menajeri nasıl? Ama getiremedik. Lan pardon.
Menajeri nasıl getireceğiz? Buna bassak gelir mi?
Sen az önce aradın o kadını. Nasıl aradın?
Evet ama önce bir kasayı falan açtık. Aşağı sızdık.
Aşağı sızmamız lazım. O zaman bir şifre bulacağız bir yerden.
doksan altmış sekiz değil mi? Orada Aa, burada telefon var.
doksan otuz sekiz. Ama bu oranın değil galiba.
Sızdık mı buna?
Sız. Sızmadık. doksan otuz sekiz.
doksan.
Buralarda yok. Güvenliği arttırmışlar artık.
Bu.
Ana kasanın şifresini yazmıyorlar.
Şurası ne? Ha burası. Gel gel gel. Yo.
Ama kapılar içeriden açılıyor zaten.
doksan. E. Burayı nasıl açacağız? Burası da
Neredesin?
Haritada beni görürsün şu an ve bu kilitlendi.
Polis de beni gördü.
Polis.
Aa, onun şifresiyle uyuyor mu? O da aşağı gidiyor.
Hayır hayır uyumuyor. Tamam şun, şunun arkasında kart.
Uyumuyor mu?
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Gel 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 gel. Kapa kapıyı.
Kaç kaç. Görmedi görmedi görmedi. Tamam, mavi kartımız var şimdi. Ne işe yarıyor bu?
Bir bileydim. Ha, aşağıdaki odayı açıyor.
Ya bura.
Aşağıdaki güvenlik odasını açıyor mavi kart.
Ha, o zaman biz bunu bir yedi dokuz sekiz değil.
İsteğin üzerine bodrum şifresini değiştirdim diyor. V I P odasındaki eşya dolabının üzerine bıraktım. V I P odasında eşya dolabının üzerinde şifre.
Aa. Uuu.
Hangisi eşya dolabı? Aa, burada. Yok, bu değil. Ne, ne, hangisi eşya dolabı?
Bu. Aha.
Bir şifre lazım. doksan sekiz yetmiş bir.
Nerede gördün kız?
Bak yazıyor. Şurada kitapta.
Bu Allah cezamızı vermiyor. doksan sekiz yetmiş bir.
E, bulduk, o da bir şey. Bu taraftan değil galiba.
Tabi tabi tabi. Ya bulamasaydık?
Ya bulamasaydık.
Aç aç adam vuracağım. Ba bırak beni vallahi vuracağım.
Okay, it's on.
Nerede o?
Suspiciously secure, this basement.
Öp. Onun cevabını da ver.
Oo. Ben konuşurum.
Yapıştır cevabı. Şuraya sızıyorum hemen.
Telsize cevap veriyorum.
Oh, yeah, sorry. I must have pushed one of these bloody buttons by accident. Won't happen again, probably.
Tamam, iki hakkımız kaldı. Elektriği mi kapattık?
Bir kart aldım.
Ne yaptık?
Hah,
Well done.
Şunu ben açayım ya.
tamam, şimdi alarm
Takes care of the display case alarm.
Çok güzel soygun yaparım.
Hah, isteğe bağlı atölyeye gir geldi. Görevi geldi kadının.
Bir dakika.
Ha, atölyeye sızarım kardeş.
Bak titreyince bak anlıyorum. Bak açılacak ya.
Gel gel. Kadını sen ara.
Dur ben arayacağım. Hatırlıyor musun? Me- Memo diye bir arkadaşımız vardı. Bizimle P D oynayacaktı.
Ya işte rezillik böyle bir şey.
Aa! Hah, bir an kapı yanlış yaptım sandım. Tamam, bunların
Hold on.
Aç bakalım.
fotoğrafını çekeceğiz.
I'd like to take a close look at those documents.
Senin masken güzelmiş.
Çek bakayım. Ya işte ne yaparsın? Güzel kıza güzel maske.
Aynen aynen.
<laughs> Tabii efendim.
Benimki nasıl?
Shit.
Aa, bu burayı da açabiliyoruz.
Çirkin. Hayır hayır hayır.
Blood diamonds?
Yo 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 yo. Orada güvenlik görevlisi var.
This is proof of all their dirty little secrets.
Tamam, hakkımız var ki.
Gel ya gel gel sataşmaya gel gel ya.
I bet this would get the manager's attention. Patch me through in the phone in her office and I'll give her a call.
Yok mu? Dışarıdaki kapıyı açalım. Ora buraydı galiba.
Gel gel menajeri bir öpelim de önce gel.
Dur ben çağırayım o kaşmer.
Ara o menajeri olacak rezili.
O kaşmer buraya gelecek abi. Gel ulan buraya.
Come on, pick up. I think you should reconsider storing sensitive documents in the basement like that.
Gel buraya. Gel sana sürprizimiz var.
Doesn't seem secure at all. I Me, anyone could just waltz down there, snap some
Gelsin de bir öpelim onu ya.
Hmm.
pictures, and... <gasps> Wait a minute.
Angola.
What's this I'm looking at?
Geliyor mu? Geliyor.
Gel abla.
Bir an sıkacaktım.
Gel, acımayacak gel.
Gel gel gel. Aç kapıyı. Aç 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 aç. Ha, şşş. Tamam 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 tamam.
Ne haber?
Tamam, bir şey yok.
Yakalandı. Hadi bunu V I P'ye götüreceğiz. Buradan gel.
Buradan değil mi?
Buradan da. Aç bakayım centilmen olarak.
Nerede?
Aç aç aç.
Dur dur, orası değil be.
Gel buraya.
Bura mı? Ha.
Ora ora. Aa.
Ya şuraya it onu, emir ver ona.
Diyeceğim ki lanet karı aç şu kapıyı.
Tamam, artık bunları da çalabiliriz.
Aç lan. Aç sıkarım valla.
Access granted.
Aferin. Let me go falan yok. Burada kamera var mı?
Var.
There's the multi-tag scanner I told you about.
Var. Onu elini kolunu bağla sen mi?
Can detect subsurface marked merchandise, so let it sort through the
Şu bir kıpraşmasın.
Tamam, mücevherleri çalıp burada taratıyoruz.
bags before you secure them. We only want the goods we can sell.
Evet. Enerjiyi kestik değil mi aşağıdan?
Evet.
E, o zaman çormaya başlayabiliriz.
Çalalım. Bunlar pırlanta.
Vallahi V I P odasında artık ne var bilmiyorum. Hiç girmedim böyle bir odaya.
Özel özel bunlar. Bunlar buraya...
The van is waiting in the back alley.
Lan!
Load it up.
Tarat... Ben niye atamadım ya?
E, rezilsin. Tam şuraya gel bak şuraya.
Ha, attım. Aa, hepsini... Dur ben şuradan cebime dolduruyorum bir dakika, yolluk.
Tabii lazım olur ya. Eşine falan götürürsün.
Tabii tabii. Çoluk çocuk evde. Burada bir şey yok mu?
Aç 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 aç. Kimse duymadı, kimse görmedi.
Oh.
Temiz mücevherleri alalım.
Tamam.
Ben bunları kapıya yığıyorum. Az önceki gibi basılmayalım. Kapıda dura dursunlar şurada.
Hmm. Basılmak değil de ana giriştekileri almayacağız o zaman. Onlar dandik zaten.
Onları alabiliriz aslında da şu an değil. Birazdan çıkaralım o kaosu. Şu ana kasayı bir açmayı deneyelim de.
Evet. Belki de o açılmıyordur ya, bilemedim.
Orada iki kişi açıyor gibi bir şey yazıyordu bilgisayarda. Dur bakayım ne yazıyor.
Evet. Başka mücevher var mı?
Bak bilgisayarda diyor ki...
Hepsini almışsın ben.
I don't like the sound of that.
Apar Ne diyor? Bas şu tuşa ya.
I can swear I just...
Heh.
Bir şey oldu. Bir dakika.
O ne lan?
I don't like the sound of that.
Ne oluyor lan? Aa, benim peşimden gelmiş.
Kek ya.
Aa, iyi yaptın.
İndirdim.
Konuş konuş.
Man, I could so go for some beers and video games right now.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Amcacım yok bir şey ya.
You doing anything later?
Yok.
Aa, bir hakkımız kaldı. Hak.
Hiçbir şey olmadı ya. Hah bak diyor ki iki kişinin aynı anda giriş yapmasını sağlamalısın diyor kasa kapısının kilidi için.
Hı. Tamam. Nasıl bir iki kişi?
Tüm çalışanların erişimi var. Roket birimi değil bu. Nasıl iki kişi aynı anda giriş yapacak ki?
Tamam, biri burada. Biri müdür. Müdür müsün lan? Tamam.
Yerinde öptük galiba.
Yo yo, öldürmedik. O da tuvalete sakladık.
Ha, doğru, tuvaletten getir onu bakayım. Nereye götüreceğiz ki onları?
Tamam. E işte buraya getireceğiz.
Kasanın önüne mi acaba? Ha, olur olur.
Kasanın önüne büyük ihtimal kartları var. Sen müdürü al.
Ben müdürü alıyorum, sen tuvaletteki karıyı al.
Kalk, kalk kız kalk. Kalk. Gel buraya.
Yürü lan. Hain kadın.
Emir veriyorum sana, gel. Ne diyor lan? Yeterli alan yok ne demek ya? Oğlum.
Sırtında çanta mı var?
Yo. Kadını getiremiyorum.
Nasıl ya?
Takip etme emri ver. Acaba cesetten dolayı mı? Dur şunu bir alayım.
Aynen.
Allah Allah.
Orada buga girerse üzülürüm ama ya. Dur onu ben bir getirmeyi deneyeyim.
Ya.
Sen şu kadını al. Şunu al. Al şu ablayı.
Şşş. Sus kız. Geliyor mu? Vurma sakın ha.
Vurdum bile.
Nasıl vurdu?
Silahla değil ama. Aa, yeterli alan yok diyor. Gerçekten buga girmiş ya.
Evet ya. Ne yapacağız?
Başka nereden adam bulacağız?
Ne sen şunu, sen onun elini kolunu bağla.
Bu yetmiyor değil mi?
Don't touch me!
Don't touch me falan değil mi? Bak şimdi adam bahsetme. Neyse.
Bir yerden bir... Aşağıdaki güvenlik... Gerçi güvenlik görevlilerini getiremiyoruz. Nasıl yapsak acaba ya? İçerideki odayı ele geçirelim mi? Ana odayı.
Bir dakika. Anaola abi.
Önce şu mü- mücevherleri bir güvenceye alıp ana odaya dalalım mı?
Aslında aslında biliyor musun? Oradaki polisi aldık. Ha, or- oradaki polisi aldık sadece insan.
Değil mi?
Dur bir dakika bakayım.
Önce şu çantaları bir yer mi diyorsun? Ne dersin? Aa, biri soru işareti dedi. Acaba gelelim mi?
Şş, dur dalalım mı? Polis yok bence ya.
Belki birinin ilgisini çekebiliriz. Dur bakayım. Soru işareti dedi çünkü.
Ama gider seni şikayet eder, sobeler.
Evet bak o da olabilir.
Ama dur dur.
Dalsak mı? Sen karar ver gülüm.
Ne yapalım biliyor musun? Şu temiz mücevheri alalım bir dakika.
Aynen onu bir alalım. Bir şuraya bir atalım temiz mücevherleri güvenli yere.
Taranıyor.
Bakayım, bir tane kaldı.
Bir şey diyeyim mi? İçeri girebiliriz ya.
Ha.
Polisi aldık biz.
Polis yok değil mi?
Evet. Neredesin sen?
Ben buradayım. Mücevher odasından bakıyorum.
Dalalım mı?
Ya korkanın çocuğu olmaz. Dal. Hayır.
Kaçırtma, kaçırtma. Kamera varmış. Deniz kam... Ne oldu? Bir şey oldu. Kapı kapanıyor mu? Şunları al oradan.
Kapanmıyor, almaya çalışıyorum. <laughs>
Gel buraya. Aa.
Aga be.
Hayır hayır, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Biri ünlemler var.
Yo yo yo. Bir şey yok, bir şey yok.
Çiş.
Ah, somebody set off the alarm.
Neyse, tut birini. <laughs>
Çalışan lazım bize. Hangisi çalışana benziyor?
All right, let's kick it up a notch.
Bu çalı bilmiyorum. Orada çalışan birini bul ya.
Aldım bir abiyi. Umarım çalışandır.
Sen de al. Nasıl açılıyor bu?
With cops all over the place, you're gonna need another way out of there. Signal Bile from the street, and he'll come in and pick you up.
Ne yaptın?
Lan.
Ee, iki kişiyi getirdik.
If you tie down a civilian, I have something to bargain with.
Nasıl açılıyor bu?
Getirdin mi ikincisini? Ben daha getiremedim de.
Evet. Neyse, ben şimdi başka bir şey yapacağım. Aşağıda polis vardı ya.
Harbi bu nasıl açılıyor? Access restricted diyor ya.
Kafana vururum hayat. Bir dakika, burada polisin, polisin odasında olabilir mi bir şey ya?
Ah be.
Polis de ayakta uyuyor. Kamerayı patlatmışız. Evet, sorunsuz sorunsuz bir oyun daha bitirdik.
Ne yapacağız?
Paraları yükleyip kaçacağız hadi.
Nerede, nereye yüklüyoruz?
Ee,
Coins for me.
her zaman aynı yer ya. Ben şuradan bir tane sırttayım. Kız beni takip etme ya. Ha, dışarıda bak şey.
I'll take that.
More cops on the way. They're in thirty seconds.
Abiler.
Polisler gelene kadar otuz saniyen var diyor.
Oh, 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 oh. Ben helikopter çağıracağım.
Hani otuz saniyemiz vardı be?
Grenades! Naders rolling in!
Buraya yığ. Buraya yığ malı. Beni de alın ya.
Mal sırtımda şu an ya. Sokağa yığalım değil mi?
Ee şey, helikopterin geleceği yere.
Buraya mı gelecek ama bilmiyoruz onu.
Ben işaretledim ya.
Ha, fişeğin olduğu yere geliyor.
Evet, onun önüne.
Abiler hiçbir şey yok. Siz rahat olun. Bizim bot
Bir şey olmuyor ya. Sakin.
botlar da biraz çalışsa keşke ya.
Bir işe yarasalar değil mi? Zahmet edip.
Alamıyoruz mu burada? Yok muymuş? Polis. Allah Allah Allah. Abi vurma ne olur.
Polis, polis yapma polis.
Allah. Rehineye vurdum ya.
Ana kasaya sızamadık yine ya. Oraya nasıl sızılıyor acaba?
Rehineye vuramadım ya. Pardon, rehineye vurdum. Ellerde onlar yukarı. Onlar aşağı. Hadi. Soyuyor musun?
Ha, ondan ondan.
Yeter canım.
Soyuyoruz.
Daha ne kadar soyalım?
Yo yo soyuyorum ben şu an. Bütün varlığımla
Çal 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 çal.
Hostage rescue units are on site.
Ben adam öldürüyorum sen.
ben soyuyorum.
La vur. Kır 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 kır. Tamam.
Öl lan. Polis tipli.
Bir şey diyeyim mi?
Bunlar açık açık açık.
Bir şey diyeyim mi?
Açmış. Evet söyle.
Ha tamam. Umarım şu çanta işareti. Ha tamam. Düşündüğüm şey değil. Malı oraya taşımayacağız.
Ah, bu dört tane alıyor zaten ama.
Geldi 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 geldi. Kim dört tane alıyor?
Helikopter.
Yok canım.
Dört tane aldım gidiyor işte bak.
Hayır hayır.
Dört tane attım.
We have as much as we Not bad at all.
Onun süresi oluyor.
But there's always room for more.
Yok gülüm kaçar, kaçmak istiyorsan kaç diyor bak. Başka çanta almıyor.
Alıyor alıyor at. Bak atıyorum.
Alıyor mu?
Az zamanımız var. Ne var mı?
Longer if you keep the
Tekrar çek. Abi niye sövüyorsunuz ki bize?
Your choice.
Tamam içeride pek bir şey kalmadı. Ana kasayı açmayı deneyeceğiz mi?
Ee, ana kasayı açamayız.
Açılmıyor değil mi? Herkes öldü.
Zaten yapmamız gerekeni yaptık. Ee, aracı koruyalım mı? Araç bir, bir tur atsın mı?
Nasıl bir tur?
Ya bütün her şeyi çalalım mı?
Her şeyi çaldım ben zaten.
Biraz daha var galiba ya.
Şunlar var. Bunları da çalayım.
Niye sövüyor bize? Daha buralar.
Bunları da çalalım buraya. Bir çanta daha buldum.
Geldim. Kaldı mı?
Bakıyorum.
I'm tracking another assault team. They'll be there in about thirty seconds.
Kalmadı galiba. Ana kasaya giremedik bir tek. Onun dışında her şeyi çormuş durumdayız. Kaç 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 topuk.
Tamam. Koş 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 koş. Kimse gelmeden. Ha, al bizi al bizi abi al.
Bizi de al, bizi de al.
Got it!
Kaçıyoruz kaçıyoruz. Gel Dallas gel.
Topuk.
Bakalım iyi para topladık mı? Yine gayet sorunsuz.
Bakalım ne çıkacak.
O iki tane ç- ah geçtim yanlışlıkla.
yüz elli altı diyor ya.
Yanlışlıkla geçtim. Ne kadar aldık?
Sana söylüyorum yüz elli altı bin almışız.
yüz elli altı bin.
İki tane özel tim askeri öldürmüşüz. yirmi dört düşman.
Ya anlar. Evet. yüz elli altı bin dolar.
yirmi bir dakikada tamamlamışız.
Bu bize bir sene yeter. Bugünkü bölümün de sonuna geldik.
Bence de bir sene yeter.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.